Van'da altyapı çalışmaları esnafı mağdur etti. Van'da süren yol yapım çalışmaları Eski Cezaevi Caddesi esnaflarını iş yapamaz hale getirdi. Esnaf, kurumların işlerini zamanında bitirmediğinden şikayetçi.
İster istemez yapı çalışmasıdır, etkiliyor. Zorlukları var. Yani işimizde yüzde elli bir etkilenme var. Müşterilerimiz yoldan dolayı ulaşımda zorlanıyorlar. Dükkana gelmekte zorlanıyorlar. İster istemez etkileniyoruz.
Yollarımızı genişletiyorlar, büyütüyorlar. Güzel. Bunda sıkıntımız yok ama tabii bir yerde bozuyorlar, bir yerde yapıyorlar. Hepsini beraber yapmaları biraz sıkıntı. En azından bir yeri bitirip başka yeri başlamaları bizim için daha iyi. Mesela bu sokak bir buçuk aydır böyle bizi bayağı bir etkiledi. Bayağı sıkıntı yaşıyoruz. İşlerimiz düştü, malzeme getiremiyoruz, müşterimiz sıkıntı yaşıyoruz, ciromuzu düşürdüler.
Yani bir büyük köyü şehre çevirmek mücadelelerini tebrik ediyoruz. Öncelikle valiliğimize, sonra büyükşehire. Maalesef plansız bir çalışma var. Her gün bir yerlerde çalışma var. Her gün bir yerlerde bir kazma var. Bunun sebebi de budur. Yani işi bilinçsiz insanlara vermişler. Bunu söylüyoruz yani. Bilinçsiz bir çalışma burada. Bakın sabah VEDAŞ güya gelecek, VEDAŞ yok. Dün yağmur vardı, bir çalışma yok. Evvelsi gün ufak bir çalışma oldu burada Türk Telekom'un. Onun dışında bir çalışma yok.